İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Herkese iyi bir hafta diliyorum. Evet, pazartesiye bomba gibi başlıyoruz. Seçime az bir süre kaldı. Ee, herkeste bir seçim telaşı, bakalım. <laughs> Bazen beni kızıyor, bana kızıyorsunuz. Ee, siyasete mi giriyorsun, siyasi mi konuşuyorsun diye. Kesinlikle böyle bir taraf olmak güzel bir şey değil arkadaşlar. Sadece e, kamuoyuna yansımış, hepimizin gördüğü haberler üzerinde bir fikir beyanında bulunuyorum. Anlıyorum, her kesimden beni izleyen takipçilerim var. Kimseyi kırmak, incitmek asla niyetim olamaz ama e şimdi Ekrem İmamoğlu'na olan saldırıyı da konuşmazsak, görmezden gelirsek bu ülkede yaşanılanlara gözümüzü kulağımızı kapatıp üç maymun oynamış olmaz mıyız anacığım? Yani anlıyorum, e, çok fazla her e, kutuplaştık, bileylendik. Herkes bir bir karşı tarafa, diğer tarafa ya da diğer taraf gördüğü kişiye bir bileyli bakıyor. Hiç olmaması gereken şeyler aslında. Centilmence bir yarış diliyorum. Ee, bu aslında bizi yönetecek e, kadroları seçmek için yapılan bir seçim. Ama öyle bir hale geldi ki sanki ölüm kalım meselesiymiş gibi, sanki bir e, Türk-Yunan <laughs> savaşıymış gibi ya da böyle sanki e, bir tarafı seçince öbür taraf diyor ki işte ne bileyim e, ter- terörle suçlu, bir ta- öbür tarafta diyor ki ekonomiyle. Ya böyle halkı kıskaçın içine almışlar. Hiç doğru bir bakış açısı olarak görmüyorum. Herkesin e, kendi e, ne bileyim yönetmesini istediği e, partilerin şeyi var. E, şöyle şöyle e, şekilde yöneteceğiz diyorlar. Böyle böyle bir e, şeyimiz var, duruşumuz var, çizgimiz var. E şimdi yani bu saatten sonra bakın e, mesela e, ben bir Hüdapar'ın açıklamalarını e, doğru bulmuyorum. Ne bileyim Yeniden Refah Partisi'nin baş, bazı söylemlerini doğru bulmuyorum. Kadına bakış açılarını doğru bulmuyorum. Bu benim hakkım değil mi? Yani bu siyaset yapmak da değil. Kendi kişisel fikrini beyan etmektir arkadaşlar. O yüzden bana darılanlar, kırılanlara buradan sesleniyorum. Kırılmayın. Sizin de görüşlerinize saygı duyuyoruz. Siz de e, beni demek ki karşı tarafınızda görüyorsunuz. Siz de benim fikirlerime saygı duyabilirsiniz dedikten sonra bir anda insanlar boşanıyor, bir anda insanlar evleniyor. İşte dünyaya bir anda ölüm var, bir anda düğün var, bir anda mutluluk, bir anda hüzün. Yani enteresan süreçlerden geçiyoruz. Tabii ki hayat, hele de şu sosyal medyanın da bu kadar hayatımızın içine, içerisine girmesiyle her şeyden haberdarız. Eskiden bu kadar sadece dar bir çevre konusunda haberdardık. Kendi eşimiz, dostumuz, akrabamız. Şimdi artık dünya e, yani o kadar e, nasıl diyeyim e, küçücük bir telefonun içine dünya sığdı ki farkındaysanız her şeyden haberdarsınız. Aynı gün, aynı saniye. O yüzden e, Şimdi mesela Demet Özdemir sekiz ay sürmüş evlilikleri Oğuzhan Koç'la ve anlaşmalı olarak bugün Büyükada'da Büyükada'da Ada Adliyesi'nde boşanmışlar. Duruşmaya Demet Özdemir kırk beş dakika erken gelirken Oğuzhan Koç biraz gecikmiş. Ee, ve taraflar birbirlerinden nafaka ve tazminat talep, talep etmeden tek celsede boşandılar. Yani zaten artık e, çocuk yoksa o kısa, kısacık bir evlilikte ne gibi bir e, e, nafaka beklentisi olabilir ki yani bir insanın da gerçekten. Anlaşmalı olarak zaten her iki tarafta ayakta duran, ekonomik olarak her iki tarafında özgürlükleri olan e, bireyler oldukları için öyle bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Gelelim öbür tarafa arkadaşlar. Öbür tarafta ise bakın bir tarafta asık suratlar, adliyeye girerken Demet Özdemir'in yüzü çok asıktı böyle ciddi bir tavırla. Bir an önce kurtulmak istediği belli. Bir an önce hani bitsin gitsin de şu süreçten çıkayım, şu moddan çıkayım olur ki hani insanın böyle bir an önce bitmesini istediği anlar böyle ne bileyim işte hayatında bir şeyden kurtulmak istediğinde veya bir şeyi atlatmak istediğinde bir an önce olsun bitsin ister insanoğlu. Öyle bir havası vardı Demet Özdemir'in. Ee, gelelim bu tarafa. Ezgi Mola benim de kalbini çok beğendiğim, e, çok sahici bulduğum bir aktris, bir oyuncu, gerçekten başarılı da buluyorum. dört yıldır işletmeci Mustafa Aksakallı ile aşk yaşayan Ezgi Mola bugün evleniyor. İkilinin sade nikah törenlerine aile ve yakınları, yakın dostlarından oluşan on dört kişi katılacak. Çiftin nikah şahitliğini ise Sinan Engin, Oğulcan Engin ve Enis Arıkan yapacakmış. Enis zaten onun kankası. Enis olmasa herhalde e, bir eksiklik var diye düşünürüz. Ben e, Ezgi Mola deyince aklımda hep şey kalmış. E, o pandemi sürecindeki e, kira kiracılarına uyguladığı muamele, para talep etmemesi. Sonrasında e, açgözlülük yapıp bu piyasadaki yüzde yüz zam yapan ev sahipleri varken onun e, yasal yüzde yirmi beş iken yüzde on beş zam yapması gibi. Demek ki Allah keşke böyle insanların e, zengin olsa ve böyle insanların elinde güç kudret olsa, değil mi? Yani e, takdir ediyorum, çok beğeniyorum, çok da başarılı da buluyorum. Ekrana da yakıştığını düşünüyorum. E, mutluluklar diliyoruz. Yeni hayatında artık evli bir kadın bugün evlendi. Ee, öte yandan e, tabii ki Şeyma Subaşı da evlendi. Anacığım görüyorsunuz artık yeni moda üç gün, üç gece, dört gün süren düğünler yapılıyor ve her güne ayrı bir gelinlik. Eskiden bir tane gelinlik olurdu. Yani benim bildiğim. Ee, çok her şeyin çok, çok olduğu zaman tadı kaçıyor. on tane gelinlik giysen ne ya? Bir tane şık gelinlik giyeceksin diye düşünüyorum ama bu e, son giydiği gelinliği ben beğendim. Ondan önceki gerçekten e, sosyal medyada da sofra örtüsü, anam çok fenalar, <laughs> çok beterler. Sofra örtüsüne benzetmişlerdi ya, öyleydi ama e, bu yeni e, basına yansıyan Bayıldım. Çok beğendim diyebilirim yani. Ona da Allah mutlu etsin. Mutluluklar diliyoruz. Ee, kardeşi katılmadı düğün törenine biliyorsunuz. Ee, türlü türlü bahaneler buldu ve gelmedi diye de serzenişte bulunmuştu. Ve magazin sitelerinde e, Selen Görgüzel'in e, haberine rastladım yine. E, Hamdi'yi düzenli olarak aldatıyorum demişti bir katıldığı programda ve olay olmuştu. E, günlerce magazin sayfaları da konuşmuştu. Konuşulmak için yaptığı bir gerçek. E, zan-, zannedersem gazeteciler o soruyu sormuş, yani aldattınız mı diye. Ben e, mutasip yaşayan bir kadınım, e, yakın çevrem bilir. Onu espri anlamında söylediğim gibi bir kelime kullanmış ama yani ne olursa olsun sen ayrıldığın erkekle ilgili espri yapamazsın o saatten sonra. Hele hele böyle bir espriyi bir kadının yapması şık da kaçmıyor. Ha evinde yakın arkadaşlarına yapabilirsin bu espriyi ama e, zaten gün konuşulsun, magazine malzeme versin, olsun diye yaptın. Yani katıldığın programda e, söyle, yani be, beni konuşun diyor. Bu kadının derdi bence ama niyeyse e, şimdi de sanki konuşulmak istemiyormuş gibi e, laflar etmiş. Beni tanıyan herkes böyle bir şey yapmayacağımı, ayrıca ben o röportajı, o cümleyi espri olsun diye kullandım diye e, tepki çekincesi söylemlerine e, cevap vermiş. E, yani ben e, bakar mısın ne diyor? Ben örf ve adetlerine bağlı ve ona göre hareket eden bir insanım. Benim öyle bir şey yapmam mümkün mü demiş. E mümkün, sen yaptın. Başkasının ağzından mı çıktı o, <laughs> o laf yani? Şık kaçmadı. Yani kadının e, ağzına her geleni söylememesi gerektiğini düşünüyorum. Hele de e, ne bileyim bu, bu tarz ilişkiler konusunda abuk subuk, hele de belirli bir yaşın üstündesin. Hani yani tamam anlıyorum da aklı bir karış oluyor. on dört on beş yirmili yaşlarda bir kız e, hata yapmaya meyilli oluyor. Saçma sapan açıklamaları olabilir. Şimdi bir sürü influencer var. Olabilir. Ee, ne o bilmem ne canlarmanlar, neydi kızın ismi getiremedim, var ya bir kardeşler iki tane abidik gubidik açıklamalar yapıyor. <laughs> Onlara yakışıyor da enteresan bir şekilde. Bunlar da ilgi çekmek için yapıyorlar herhalde sanırım ama doğru olmadığını düşünenlerdenim. Evet. Koray Avcı, ay ne güzel, babası için zannedersem bir tekne alıyor. Babasını kaybettiği için de artık teknede yaşıyorum, ee, bana kaldı demiş. Ee, ve e, Kıbrıs'ta herhalde konser öncesi artık bu saatten sonra herhalde yaz boyu teknede kalacakmış. Küçük bir ev hayatı gibi olduğundan falan bahsetmiş. Ay teknede yaşamak da keyifli olsa gerek. Eğer gerçekten açık denizde dalgalı bir havada değil ama e, ne bileyim böyle gerçekten deniz insanı rahatlatıyor ya. Yani gözünü ilk açtığında denizi görmek güzel bir şey olsa, güzel bir duygu olsa gerek diye düşünüyorum. Ee, bakalım, ee, umarım yaz güzel geçer. Ee, şu seçimden sonra ne olacağı, gerçekten piyasaların ne olacağı belli değil. İnsanların e, aslında e, Gelişmiş ülkelerde bu kadar böyle değil ama biz niyeyse çok kutuplaştığımız için her şey ona endekslendi. Umarım e, felaket tellallarının söylediği gibi bir kaos, kaotik bir durum olmaz da güzel bir yaz geçiririz. Çünkü depresif bir kış yaşadık. Yok e, işte depremdi, yok bir takım sıkıntılardı. Gerçekten depresif bir kıştan çıktık. Yani şöyle ne bileyim e, havaların güzel olduğu, e, ne bileyim kötü haberler almadığımız, yavaş yavaş ekonomimizin toparlandığı, ne bileyim insanların motivasyonunun yükseldiği, iyi şeylerin olduğu, müjdeli haberler aldığımız bir yaz olsun inşallah dedikten sonra aile arasında tabii ki reytinglerini gitgide kademe kademe yükseltiyor ve Serenay'a soru sormuşlar. Rol arkadaşı Kıvanç Tatlıtuğ on üç bölümün parasını birden peşin aldı. İşte yirmi milyon T L'yi peşin aldı falan diye sormuşlar da öyle bir piyasa yok arkadaşlar. Ayıp bunları konuşmak falan gibi bir açıklamada bulundu. Hem partneri hakkında hem e, bu dedikodular hakkında. E, almış olabilir de ya yeri, ne derler, o ateş olmayan yerden duman mı çıkar yani e, şimdi şeyde e, ne derler, Kıvanç da e, şeyin zirvesinde, oyunculuğunun zirvesinde, popüler. E, karısı da e, bu kadar başarılı bir e, eşim olduğu için Başak Dizer diyor ki Kıvanç Tatlıtuğ için onunla inanılmaz gurur duyuyorum ve bunu her zaman dile getiriyorum. Çok beğenilen bir eşe sahip olmak ise bana e, beni daha da gururlandırıyor demiş. E, kadın tabii ki eşi için komplimanlarca. Evet arkadaşlar. E, bu arada e, Pınar Deniz de e, Yargı dizisinin sezon finali partisinde Her Şey Seninle Güzel şarkısını söylemiş. Erken mi girecek acaba e, sezon finaline Yargı? E, Yargı'nın başrol oyuncusunu hakikaten öldürdüler mi ya? Neydi? Kaan Urgancı mıydı? Oradaki karakterin ismi neydi? Ben izlemiyorum Yargı'yı çünkü arkadaşlar ama o da en baştan başlamak lazım. Çok fanatikleri var. Çok güzel bir dizi olduğunu söylüyorlar ama o yüzden inanın hiç izlemedim desem yeridir. Öyle denk gelirse böyle görmüşümdür ama hiç öyle oturup da izlemedim. Yavaş yavaş e, seçimle alakalı da e, haberler de geliyor. A, Tarkan oyunu kullanmış. Acaba yurt dışında mı kayıtlı kütüğü de e, oy kullandı Tarkan? Ben oyumu verdim. Vatana millete hayırlı olsun demiş Tarkan. Olsun efendim. Eğer haber doğru ise e, eski Devlet Bakanı ve e, Birleşmiş Milletler eski Genel Sekreteri Kemal Derviş hayatını kaybetmiş. Yine kırk ve kırk beşli yaşlar bilir eskiden o e, AK Parti'den önce Kemal Derviş işte ekonomi düzeltmesi için gelmişti. Onun kriterleri bilmem bilmem bir şeyler bir şeyler. Bayağı o zamanlar gündemdeydi adam. E, Allah rahmet eylesin diyelim. E, seçime dair e, ünlülerden de mesajlar geliyor. Özellikle de e, İmamoğlu'nun uğramış olduğu Erzurum'daki saldırıya gerçekten ünlülerden mesajlar çığ gibi geldi. Haklı olarak. Ya olacak iş mi şimdi kardeşim? Gerçekten olacak iş değil. Ve e, ilk olarak bakın Emel Sayın ne diyor? E, o ağzı burnu kan içerisinde kalmış bir bir çocuğa niye taş atarsınız? Yani ellerinde Türk bayraklarıyla e, miting alanındaki insanlara taş atmak ne kadar doğru? Yani bunun artık siyaset dışı bir konu bu arkadaşlar. Bu ne ahlaka sığar, şiddeti, bir de savunanlar var şiddeti. Yok işte oraya İmamoğlu provokasyona gitti de ona gitti de buna gitti de. Ya adam konuşma yapıyor. Provokasyona gidip de elinde bıçak silahla e, cenk meydanında değil ki konuşuyor. E, yani bu şekilde taşlamak hiç yakışmadı Erzurum'a. Gerçekten Dadaşlara hiç yakışmadı. Erzurum'a hiç yakışmadı. Bakın Emel Sayın da ne diyor? Biz bu muyuz diyor. Bir e, ağzı kan içinde o küçücük çocuğun resmini paylaşmış ve diyor ki birbirimizden bu kadar mı nefret ediyoruz? Bu kadar mı kinle dolu yüreğiniz? Neden aynı ülkede beraber yaşadığımızın farkında değil miyiz? Sakın kaybeden, üzülen yine biz oluruz. Sonunda sakin olalım demiş. Doğru söylüyor. Yani sonunda üzülen yine biz oluruz. Şiddetin, kavganın hiçbirimize bir getirisi olmaz. Ve Tarkan da diyor ki e, ne kadar üzücü ki kardeş kardeşe düşman edildi memleketimizde. Aynı bayrak altında birbiriyle savaş içinde. Çok yazık. Şimdi bu ayıbı düzeltme, buna neden olanlara dur deme zamanı, tekrar birlik olma zamanı demiş. Ee, sanatçılarımız birlik beraberlik mesajı veriyor. Cem Yılmaz ise bir mitingde Türk bayrağı ile süslenmiş alanda insanlara taş atmak iki bin yirmi üçte olduğumuzu unutturdu. Bu ve bunun gibi yüzlerce sebep iyiliğin kazanmasına hasretiz demiş. O da iyilik kazansın, iyiliğin kazanmasına hasretiz demiş ve İmamoğlu'na destek olmuş. Yine e, öte yandan Murat Boz da taşlamak nedir, nasıl olabilir, nasıl ve neden müdahale edilmez? Erzurum halkına ve sakın, e, Sayın Ekrem İmamoğlu'na e, geçmi, ne geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kötülüğün karşısında dimdik duracağız. Aydınlık yarınlara ulaşmak dileğiyle demiş Murat Boz da. Ee, tabii ki öfkeleniyor birçok insanda. Reymen de seçimi ilk turda bitirelim demiş. Seçime bir hafta kala İşler iyice sarpa sarmaya başladı. İlk turda bitmeli, yoksa memleketin bugünkü halini bile çok özleyeceğiz. Tüm genç kardeşlerime sesleniyorum. Ben bir siyasetçi değilim. Tecrübeyle sabit sizlere yolun ilerisini sesleniyorum. Buna dur deyin lütfen demiş. Bakın işte toplumu ayrıştıran, e, düşmanlaştıran bu dillerden acilen uzaklaşılması gerektiğini düşünüyorum. Anlıyorum, iktidar kaybetme telaşıyla kendi seçmenini konsolide edebilmek adına, bu ekonomik krizin yarattığı tahribatı örtmek adına e, milliyetçiliği ve dini fazlasıyla e, kullanıyor diye düşünüyorum ve bu da e, belirli kesimlerce de e, alkışlanıyor olabilir ama tehlikeli bir durum gerçekten. E, bu, bu vatan hepimizin, hepimizin farklılıklarıyla bu bayrak altında birbirimizi severek, birbirimizin farklılıklarına saygı duyarak yaşamamız gereken bir coğrafyadayız. Yani şimdi e, hiçbiri diğerinden daha e, şey değil, sütten çıkmış ak kaşık değil. AK Parti'nin de hataları var, C H P'nin de hataları olabilir veya tüm partilerin hataları, eksikleri, yanlışları olabilir. Ama nefret söylemi e, bakın e, iktidarda daha fazla. İktidar sürekli e, terörist, e, sürekli e, vatan hainiyle suçluyor ki karşı tarafı. Şöyle bir bakacak olursanız, yani e, lütfen gönlünüzü bu kadar karartmadan bakacak olursanız, bu kadar milliyetçilik taslayanlara niye demiyorsunuz kardeşim milyar dolarlarınız yurt dışındaki bankalarda? Öyle değil mi? Bakın emin olun o ekranlara çıkıp da milliyetçilikten dem vuranların hepsinin yurt dışında hesapları var. Şimdi yani e, getirsinler yani o zaman yurt dışındaki paralarını, öyle değil mi? Dolarlarını ülkenin e, Merkez Bankası bu kadar zor durumdayken. Yani bu kadar kutuplaşmanın hiçbirimize bir faydasının olmadığını düşünüyorum. Hiç kimse e, bir diğerini, ülkesini e, sevmiyormuş gibi da ben Kılıçdaroğlu'nun ülkesini sevmediğini, sevmeyen birisi olduğunu düşünmüyorum ya. Ülkesine zarar verebilecek birisi olduğuna asla inanmıyorum yani. Belki e, e, AK Parti ile ya da Sayın Cumhurbaşkanı ile bakış açıları farklı olabilir ama asıl olan Ali bu devletin e, çıkarları söz konusu olduğunda yanlış kararlar alabileceğine asla inanmıyorum arkadaşlar. Yani oy uğruna bu kadar halkı kutuplaştırıp düşmanlaştırmanın da yanlış olduğunu düşünüyorum ve altını çiziyorum. Lütfen yapmayın. Yani e, bunu nasıl yirmi bir sene önce e, centilmence size teslim ettiler. E, sizi ne bileyim, yani demokrasi kazandı, siz geldiniz ve yirmi bir sene bu ülkeyi yönettiniz. Ne istiyorsunuz? kırk sene aynı iktidar mı olsun istiyorsunuz? Demokrasi böyledir. Yani gele, gelecek olan kişi de bir yirmi sene yönetecek diye bir kaide de yok. beş sene sonra yine bir seçim olacak. Beğenmediğinizde, eksisini, hatasını bulduğunuzda onu da gönderir değiştirirsiniz. Yani bu kadar sanki ölüm kalım <laughs> meselesine dönmesini gerçekten ben anlayamıyorum. Yani bana çok e, Şey geliyor, saçma geliyor. Bir de lütfen bu ülke e, sadece bir partinin e, bekasıyla var olmuş bir ülke değil ki ya. Atatürk bile öldü. Ya Sultan Süleyman bile öldü. Yani bu devleti hemen biz olmazsak devlet olmaz gibi açıklamaları ben çok tehlikeli buluyorum. Yarın belki otuz sene sonra bizler de olmayacağız ama bu ülke olacak. Bizim e, çocuklarımız, bizim gençlerimiz, yarının geleceği olacak. Yani bu kadar e, bu çocukları birbirine düşman etmeye gerek olmadığını düşünüyorum. E, e, siyaset e, değişik manevralar yapabilir. E şimdi Kılıçdaroğlu e, hem diyorsunuz ki oy potansiyeli yüzde yirmi beş diyorsunuz. Hem birleşelim diyor. Her e, kesimi kucakladığında da bu sefer e, onlar P K K'lı diyorlar. Bilmem bunlar şu. Ay ne kadar karma karışık bir e, tablo var ama e, su akacak, yolunu bulacak, ne olursa bu ülkenin hayrına olacak diye düşünmek istiyorum arkadaşlar. Evet, bugünün haberleri bunlar da arkadaşlar. E, geçen hafta yoktu. Bu hafta veda mektubu var. E, ben bu videoyu çekerken başlamış olması lazım. E, bir de e, çok e, şu iki diziyi tekrar e, yorumla diyen olmuş yorumlarda. E, gerçekten şimdi tanıtımları yayınlandı şeyin. E, Kızılcık Şerbeti'nin e, doğayı aldatıyor. Ay o aldatma sahnesi korkunç yani gerçekten. E, nasıl oluyor ya? Bir, bir erkek sevgilisiyle azıcık tartıştı diye ya da ne bileyim azıcık istediği olmadı diye hemen gidip dışarıda mı arayışa geçiyor? Erkeklerde böyle bir şey var mı gerçekten ya? Çok enteresan değil mi? Gitti işte azıcık eşiyle tartıştı diye e, önüne çıkan kadınla hemen işi pişirdi. İnsan soğuyor da be. Gerçekten ilişkilerden soğuyorsun. E, ne bileyim çok kötü geliyor değil mi? Bir anda izlediğin dizide böyle bir abuklukla. Mesela şeyde öyleydi. E, Camdaki Kız'da da öyle. Sevmediğiniz bir manzara. Bir anda evli adam, çocuklu mocuklu onunla kız görüşüyor falan. Artık bizim e, bilinçaltımızda bunları böyle yavaş yavaş bize <laughs> hazırlıyorlar, alıştırıyorlar ama ya keşke seven insanların arasında kalsa bazı şeyler. Böyle dejenereleştiği zaman çok çirkin bir yere gidiyor. Bir adamın düşünsenize evli karısını aldatıyor, evli diyorum, çocuklu, hamile kadı karısını aldatıyor olması ne kadar çirkin. Evli karısını aldatıyor yalnız. <laughs> Düşünsenize hamile karısını aldatıyor olması. Senin çocuğunu taşıyor. Ortak bir çocuğunuz ya. Allah size bu özel duyguyu ve, e, bahşetmiş. Hiç anne olamayan, baba olamayan insanlar var. Anne olabilmek için, baba olabilmek için mücadele eden insanlar varken. Yani Allah verdiği zaman da şükretmiyoruz maalesef. Böyle bir güzelliği yaşarken e, eşinin kalbini kırmak, onu aldatıyor olmak korkunç. E, bu hafta zannedersem Doğa ayrılacak mı? Gene seviyor gerçi, affeder gibime geliyor. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım ve şeyde de gene kavga vardı işte veda mektubunda da kız, o da hamile, o da evi terk edip gidiyor.
Üstüne kapıları kilitliyordu kocası. Bakalım orada ne olacak? Alanur da Alanur. Nurgül Yeşilçay bütün gün sosyal medyasında Alanur şeylerine giriyor. Modlarına dominant, baskın, güçlü kadın edasıyla o küt saçlar ne kadar yakıştı Nurgül Yeşilçay, öyle değil mi? Bayılıyorum o yeni imajına. Şimdi sizlerle bu videoyu bitirdikten sonra, sohbetimizi tamamladıktan sonra ben de birazcık veda mektubuna bakacağım arkadaşlar. Gerçi bugün Ömer de vardı değil mi? Ya, hangi birini? Ömer'i de beğeniyorum aslında, Ömer dizisini de. Orada da bir çetrefel var. Hep farkında mısınız? İlişkiler ya kapalı ya gizli ya saklanıyor ya işte imkansız. Ee, şöyle bir ne bileyim yolunda giden, güldüren, mutlu eden bir ilişki izlemiyoruz. Hepsi çetrefilli ve birbirinden karamsar ilişkiler. Gerçek hayatta da öyle görüyorsunuz. Ee, sekiz ay önce e, muhteşem bir düğünle evlendiler. Şimdi bakar mısınız, birbirinin yüzüne bile bakmak istemeyen e, adliye koridorlarına yüzü asık giden çiftler görüyoruz. Umarım e, Ezgi Mola ve yeni evlenen Şeyma Subaşı mutlu olurlar. Evlilikte aradıkları mutluluğu bulurlar dedikten sonra bugünlük Sevoş'unuzdan bu kadar. Yarın farklı konularla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın, her zaman Sevoş'unuzda kalın.